Kontrolü al istersen. Şuradan da bunu al. Ne kadar soft hareket yaparsak o kadar e, tepki alırız. Mesela hafiften sağa çek mesela biraz. Sağa çek biraz.
Wow, acayip tepki alıyor. İnanılmaz güzelmiş hocam ya.
Onu bırak mesela. Mesela ne kadar sert yaparsak o kadar hızlı tepki alırız mesela bak.
Wow.
Sert tepki aldık mesela.
Baba bu çok güzelmiş be.
Şimdi sağa çekebilirsin biraz daha. İniş alanımız o tarafta.
Toparladı. Abi müthişmiş be. Şu an
Dengede kalmaya çalışma bu arada. Dengeni kendin boz. Şimdi mesela sola döneceksin ya, önce sola ağırlığını ver. Sola yatır kendini böyle. Yatır kendini.
ha o şekilde ha.
Şimdi sağa yatır kendini. Önce kendini yatır.
Tamam.
Şöyle kendini yatır.
Wow.
Hoppa. <laughs> Çok iyi.
Abi ben biliyorsun meteoroloji mühendisiyim.
Evet.
Atmosferi bu şekilde hissetmek o kadar güzel geldi ki. Ya Fly Samsun, Flysamsun başka bir şeymiş hocam ya.
Şu anda şey.
Fehmi hocam, Fehmi hocam harikuladesin.
Eyvallah. Eyvallah. Eyvallah.
Fehmi hocam bunu bize yaşattığın için çok teşekkür ederiz hocam.
Eyvallah.
Hocam şu an atmosferi hissediyorum hocam.
Çok rahatsın bu arada.
Ben ben hocam ben bunun bütün dinamiklerini, e, hesaplamalarını, aerodinamiğini matematiksel olarak işlemiş, dinamik meteorolojide işlemiş bir adamım.
Çok rahatsın.
Şu an bunu yaşıyorum hocam. Harikulade bir şey.
İnşallah gerçeğini de direkt kendin tek başına da yaşarsın.
Hocam çok çok istiyorum hocam. Bu tarafa dönde yatır diyorsun. Vay be, çok güzelmiş hocam ya.
Şimdi kom komple onları bırak istersen biraz fotoğraf video çekelim.
<laughs>
Biraz.